Haftalık burç yorumlarımız 5 Temmuz 11 Temmuz arası sevgili burçlarımızı neler bekliyor? Tabii ki sevgili yengeçler diyoruz. Ama yengeçlerden önce gökyüzümüzdeki o hareketlenme ile ilgili birazcık konuşalım bakalım. Ne oluyor bu hafta gökyüzünde? 4 tane sert açımız var, kare açımız var. Zorlu bir hafta. Artı yeni ay Yengeç burcunda doğuyor. Jüpiter, Satürn, Neptün, Plüton 4 tane gezegenimiz de retro yapıyor. Venüs, Mars birlikte oluşum içinde, birlikte kavuşum içinde. Aynı zamanda Uranüs'ümüze de kare açı var. Yani sert bir açı var. Böyle bu hafta birazcık sallanacağız gibi sevgili arkadaşlar. Peki sallanırken neler yapacağız? Burçlarımızı nasıl etkileyecek? Ve tabii ki özellikle yükselen burcu, ay burcu ve kendi burcu yengeç olanlar neler yaşayacaklar? Önce bakalım sevgili yengeçler. Ay sizin yönetici gezegeniniz. Nerede ilerleyecek? Boğa burcunda. Pazartesi ve salı Boğa'da. Boğa sizin toprak enerjinizi veriyor. Su ve topraksınız. Yani yengeçin karşıt burcu, kendisiyle ilgili meç olabileceği bir burç boğa. Toprak ve su alaşımı güzel. Şimdi ay 11. evde aşk ve değişim evinizi, yenilenme evinizi etkiliyor. Yani siz pazartesi ve salıya yumuşak bir geçişle başlıyorsunuz ama şunu unutmayın, Venüs ve Mars hala kare açı içinde Boğa ile birlikte, Uranüs'le birlikte. Yumuşak çevresel koşulları doğru kullanmaya çalışıyorsunuz, duygusal kullanmaya çalışıyorsunuz ama ne yaparsanız yapın düşündüğünüz bir şey var, o da sizin parasal evinize bir kare açı yaptı. Yani böyle içinizden bir yenilik gelmek, yenilik duygusu geliyor. Yeni bir oluşum içinde olmak istiyorsunuz. Maddi konularla ilgili sıkıntılarınız var veya gelebilecek paralar, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Para sanki böyle bir yerlere akıp gidiyor. Venüs, güzelliklere harcıyorsunuz. Sevdiklerinizle güzel şeyler yapmak istiyorsunuz. Kıyafetinizi, kendinizi güzelleştirmeye, eğlence alanlarında tabii pandemi de bitti, şimdi yasaklar da kalktı. Bunlarla ilgili bir gezme tozma modundasınız. Yeni arkadaş gruplarıyla açılmak ya da arkadaşlarınızla birlikte ortak böyle konuşmaklar, projeler ve sosyal evinizle ilgili de yenilenme söz konusu. Bütün bunlar güzel, iyi, hoş da tabii ki bu pazartesi ve salı sizi böyle o yumuşak davranışların altında biraz da böyle içsel sıkıntılarınız var. Perşembe ve Cuma Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Zekanız daha oynak çalışmaya başlıyor. Daha seri çalışıyor. Duygusal iniş çıkışlar ve ibreleriniz var. Devamlı oradan oraya koşturmacasınız. Yani kafanızdaki bazı düşüncelere dur diyemiyorsunuz. Duygusallığınız had safhada.
Tabii ki bunları yaşarken, bunları yaparken hızlı planlar yapmak zorundasınız. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz sizin 12. evinizde bir güneş tutulması gerçekleşmişti Haziran ayında. Bu tutulmayla önünüze bu ilk 45 gün çok önemliydi. Hala güneş tutulmasının etkisi üzerinizde. Düşünceleriniz yer değiştiriyor. Güçlü planlar yapıyorsunuz. Ama bu planları ta geçmişi de 26 Mayıs'taki 6. evinizdeki Ay burcu ay tutulmasında gerçekleşmişti. Yani 26 Mayıs'tan beri sevgili yengeçler ilişkiler konusunda, ortak çalışmalar konusunda iş yaptığınız insanlarla bitmeyen bir kaosunuz var. Evet, ayın 10'unda yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Yeni ay ile birlikte ruhunuz, fırtınalar, çünkü güneş de orada, istekleriniz, arzularınız, duygularınız inanılmaz bir tavan yapıyor. Tabii ki kendinizle ilgili çelişkileriniz bitmiyor. Tam da zıt burcunuz olan karşınızda da bir Plüton retrosu var. Plüton sizi birazcık geçmişe, derinlere götürüyor. Şimdi Güneş de diyor ki eski hatalarınızı unutun. Geçmişte takıldığınız o ilişkilerle ilgili konuları bitirin. Ortak iş yaptığınız insanlarla ortak çalışmalarınızı bir nokta mı koyun. Kendinizi yenileyin ve yeni bir hayatın içine geçirin. Evet, bunlar güzel şeyler, önemli şeyler ama sevgili arkadaşlar yapmanız gereken daha farklı olaylar var sevgili yengeçler. Özellikle birikimlerinizi, parasal durumlarınızı, eski kadersel döngülerinizi doğru şekilde kullanın. Ayrıca biliyorsunuz Satürn sizi büyük bir döngüden geçiriyor. Bu döngü aynı zamanda sizi retrolarla birlikte yeni bir oluşumun içine hazırlıyor. Maddi konularınızı tamamen gözden geçireceğiniz, 8. evinizi değişim dönüşümlerine teslim olacağınız ama bu arada duygusal kaoslarınıza da bir gem vurmanız gereken ve yeni başlangıçlar için de güzel bir hafta. Evet, sert açılar var ama altından sağlıklı bir şekilde çıkacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz.